Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci yeni sonrası toplumcu şiiri konuşacağız. Aslında toplumcu şiiri daha önce konuştuk sizlerle. bin dokuz yüz yirmi ile kırk arasında başta Nazım Hikmet, Ahmet Arif, Ercüment Behzat Lav gibi, İlhami Bekir Tez gibi, e, şairlerin, e, şiir anlayışlarıydı toplumcu şiir anlayışı. Neydi bu şairlerin özellikleri? Daha çok hatta Nazım Hikmet'in özellikleriydi bunlar. E, işçi sınıfını konu edinmeleri, emekçilerin haklarını savunmaları, yoksulluk içinde olanların mücadelelerine, mücadelelerine destek vermeleri, e, bu şiir anlayışının başlıca özellikleriydi. Burada da yine aynı şeyleri anlattıklarını göreceğiz. Yani bin dokuz yüz yirmi ile kırk arasındaki şiir anlayışı burada tekrardan karşımıza çıkacak. Fakat bir farklılık olacak. E, bu şairlerin hepsi, iki, bu, bugün işleyeceğimiz şairlerin hepsi ikinci yeniyi tanımış bilmiş şairler olacakları için ilk yıllarda, yani altmışlı yıllarda ikinci yeni etkisine sahip olacaklar. Neydi ikinci yeni etkisine sahip olmak neydi? Hatırlarsanız ikinci yeni şiiri imgesel bir şiirdi. Başta imge, e, çok önemliydi onlar için ve soyut bir şiirdi. Kesinlikle e, diğer şiirin bütün, e, evrelerine baktığımızda belki en soyut olarak adlandıracağımız şiir olarak söyleyebiliriz ikinci yeni şiiri. Ve şiiri akıldan uzaklaştırıp kapalılığa, hatta anlamsızlığa götürdüklerini söylemiştik. Söz dizimini yıktıklarını söylemiştik. Burada anacağımız şairler için, bugün anacağımız şairler için de ilk yıllarda, yani altmışlı yıllarda bu şiir özellikleri gösterecek. Fakat yetmişli yıllarda, bin dokuz yüz yetmişte ve sonrasında toplumcu şiir, yani Nazım Hikmet etkisine sahip olacaklarını söyleyebiliriz. Şimdi şöyle bir özelliklerini hatırlayalım tekrardan. Nazım Hikmet'in özellikleri neydi? Toplumcu şiirin özellikleri neydi? Hatta bu şairlerin özellikleri neydi? Köklerini Nazım Hikmet'in toplumcu gerçekçi şiir o, e, anlayışından aldıklarını söylüyoruz. O halde bu şairler işçi sınıfını, emekçileri, yoksulluk içinde, e, yaşayanları, bas, üzerin, e, baskı rejimine karşı mücadele edenleri ve özgürlük, e, mücadelesi verenlerin sesi olmaya çalışan bir şiir olacak. Tabii ki bu şiir ideolojik bir şiir arkadaşlar, politik bir şiir. O yüzden de Marksist felsefeyi benimseyecekler. Ve yirmi ile kırk arasında Nazım Hikmet'in öncüsü olduğu serbest nazım tekniğinden tabii ki de yararlanacak bu şairler. Ve tabii ki biçimden çok önemli olan ne olacak? E, içerik olacak. Çünkü hatırlarsanız biz ne demiştik Nazım Hikmet şiiri için? E, belirli kitlelere ulaşmakta şiiri araç olarak görüyorlardı. Yani politik bir şiir anlayışları vardı. Buradaki şairlerin de şiir anlayışları yine bu şekilde gelişecek. yetmişli yıllarda folklorik ögelere ve halk deyişlerine yer verdiler. Zaten halktan kopuk bir şiir değil arkadaşlar.
Halkın e, sorunlarını anlatmaya çalışan, ezilenlerin yanında olan bir şiir anlayışı olduğu için tabii ki halk deyişlerine de yer vermiş olacaklar. Yine konu olarak Nazım Hikmet'in seçtiği konular karşımıza çıkıyor. İşçi sınıfı, yerleşik düzene karşı çıkma, halkın sorunları her zaman bu şiirin konusu olacak. Şöyle tekrardan bir hatırlayalım. İkinci Yeni sonrası toplumcu şiirde ne söyledik? Köklerini Nazım Hikmet'ten alır dedik. İlk başta altmışlı yıllarda ikinci yeni etkisine sahiptirler. Fakat yetmişli yılları, yıllar ve sonrasında toplumcu şiir anlayışına sahip olmuşlardır. İşçi sınıfı, ezilenler, özgürlük mücadelesi verenler, emekçiler, yoksullar, yoksulluk mücadelesi verenlerin sesi olmaya çalışmışlardı e, bu şairler. Ve politik bir şiir anlayışları vardı. İlk ismimiz Ataol Behramoğlu olacak arkadaşlar. E, hala yaşayan bir şairimiz. E, burada bir haber benim dikkatimi çekti biraz araştırma yaparken. E, Profesör Doktor Ataol Behramoğlu Avrupa şiirine yaptığı katkı ve bu alandaki seçkin yeri nedeniyle UNESCO ile bağlantılı Avrupa Bilim, Sanat ve Edebiyat Akademisi üyesi seçilmiş. Yani aslında dünyaca ünlü bir e, isim olarak söyleyebiliriz. Zaten çevirileri de çok önemli olduğunu söyleyeceğiz. Bakın e, Yabancı Diller Yüksekokulu'nda Rusça mütercim tercümanlık bölüm başkanlığı yapıyormuş ve başında Profesör Doktor unvanı var Ataol Behramoğlu'nun. E, bu önemli bir şiirinden, Aşk iki kişilik şiirinden bir şey. Ölümdür yaşanan tek başına, aşk iki kişiliktir diyor. Hala yaşıyor bu arada arkadaşlar. Zaten e, az önceki haberden de anlayacağımız gibi. Halkın Dostları dergisi karşımıza çıkıyor. Bu dergi neden önemli? Az sonra konuşacağız. E, Halkın Dostları dergisinin kurucuları arasında yer aldığı için e, Ataol Behramoğlu o dergiden de bir e, kapak verdim. Evet, Ataol Behramoğlu'nu konuşmaya başlayabiliriz. altmış sonrası toplumcu gerçekçi şairlerden, fakat bu da birçok e, bu dönemdeki şair gibi ilk başta ikinci yeni etkisine sahip. İsmet Özel'le Halkın Dostları dergisini çıkartıyor. Az önce andığım dergi. Bu dergiyi İsmet Özel'le beraber çıkartıyorlar. İsmet Özel'i de biraz sonra konuşacağız. Ee, kardeşi Nihat Behram'la Militan dergisini çıkartıyor arkadaşlar. Yani iki tane dergisi var Ataol'un. Bir Militan dergisi, diğeri de e, Halkın Dostları dergisi. Militan'ı kardeşi Nihat Behram'la çıkartıyormuş. İsmet Özel'le de Halkın Dostları dergisini çıkartıyormuş. Söylediğimiz gibi ilk şiir kitabı Bir Ermeni General'de ikinci yeni etkisi var. Söylemiştik başta da bu şairlerin ilk yıllarında ikinci yeni etkisi söz konusu. Yani soyut bir şiir anlayışı vardır demiştik.
Bir gün mutlaka da toplumcu şiir etkisi söz konusuymuş, toplumculuk söz konusuymuş. Mustafa Suphi Destanı'nda da epik şiire yöneldiğini söyledik. Çeviri, deneme, anı, gezi yazısı gibi her türde eseri varmış. Fakat biz Ataol Behramoğlu'nu şairlik yönüyle bileceğiz daha fazla. O yüzden e, şiirleri bizim için çok çok önemli. Bir gün mutlaka yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Belki e, yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. En çok e, sorulabilecek ya da daha popüler olan bir şiiri diyebilirim. E, o yüzden yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Bizim için önemli bir şiir. E, bir gün mutlakası yine çok önemli. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var, çok önemli. Aşk iki kişiliktir yine önemli. Bu aşk burada biter. E, videonun sonunda belki e, bu şiiri sizlerle beraber dinleriz arkadaşlar. Bestelenmiş bir şiir. Aşk iki kişiliktir e, önemli. Bunlar önemli şiirleri. Ataol'un şu e, özelliğini unutmamamız gerekiyor. E, sorularda nasıl gelir karşımıza? Halkın Dostları dergisiyle gelir. İsmet Özel'le çıkardıkları ortak dergi. Az sonra İsmet Özel konuşacağız. Nihat Behram'la Militan dergisi. E, ilk şiir kitabı Bir Ermeni General'de ikinci yeni. Bir gün mutlaka da toplumcu. Mustafa Suphi Destanı'nda da epik şiire yöneldiğini söyleyebiliriz. Önemli şiirlerini çizdim. Arkadaşlar her şiirini hemen hemen bilmemiz gerekiyor. Birçok şiirini çizmiş bulundum. Ataol da çıkma ihtimali yüksek olan isimlerden bir tanesi. Bugün bu derste işleyeceğim isimler arasında en önemli üç dört isim var arkadaşlar. Çıkma ihtimali, gerçek sınavda sorulma ihtimali yüksek olan bir İsmet Özel var. Biraz sonra konuşacağımız. Bir Ataol var. Can Yücel'i anacağız burada. Gülten Akın var. Bunlar önemli isimler olacak. Sizlere e, konuyu anlatırken önemli dediğim isimlere lütfen biraz daha dikkatli çalışırsanız iyi olur. Birkaç isim var. Onlar testlerde şık olarak görebileceğiniz ya da sadece bu dönem bu şairler arasında yer aldığını e, bilmeniz gereken isimler. Önemlilerin üzerinde daha fazla durmaya çalışacağım. Şimdi Ataol Behramoğlu'nun Yaşadıklarımdan Öğrendiğim Bir Şey Var adlı şiirini dinleyeceğiz.
Larımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı yoğunluğuna yaşayacaksın bir şeyi. Sevgilin bitkin kalmalı öpülmekten, sen bitkin düşmelisin koklamaktan bir çiçeği. İnsan saatlerce bakabilir gökyüzüne, denize saatlerce bakabilir bir kuşa, bir çocuğa. Yaşamak yeryüzünde onunla karışmaktır, kopmaz kökler salmaktır oraya.
Kucakladın mı sımsıkı kucaklayacaksın arkadaşını. Kavgaya tüm kaslarınla, gövdenle, tutkunla gireceksin. Ve uzandın mı bir kez sımsıcak kumlara, bir kum tanesi gibi, bir yaprak gibi, bir taş gibi dinleneceksin. İnsan bütün güzel müzikleri dinlemeli alabildiğine, hem de tüm benliği seslerle, ezgilerle dolarcasına. İnsan balıklama dalmalı içine hayatın, bir kayadan zümrüt bir denize dalarcasına. Uzak ülkeler çekmeli seni, tanımadığın insanlar. Bütün kitapları okumak, bütün hayatları tanımak arzusuyla yanmalısın. Değişmemelisin hiçbir şeyle, bir bardak su içmenin mutluluğunu. Fakat ne kadar sevinç varsa yaşamak özlemiyle dolmalısın. Ve kederi de yaşamalısın. Namusluca, bütün benliğinde. Çünkü acılar da sevinçler gibi olgunlaştırır insanı. Kanın karışmalı hayatın büyük dolaşımına, dolaşmalı damarlarında hayatın sonsuz taze kanı. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı büyük yaşayacaksın, ırmaklara, göğe, bütün evrene karışırcasına. Çünkü ömür dediğimiz şey hayata sunulmuş bir armağandır ve hayat sunulmuş bir armağandır insana.
Evet arkadaşlar, kendi sesinden dinledik şiirini. Şöyle tekrar edip hemen diğer isme geçelim. Toplumcu şairlerden Halkın Dostları dergisini İsmet Özel'le çıkartıyor. Militan dergisini kardeşi Nihat Behram'la çıkartıyor. İlk şiirlerinde ikinci yeni etkisi var. Bir Ermeni General'de yani ikinci yeni etkisi var. Bir Gün Mutlaka da toplumcu şiir etkisi var. Mustafa Suphi Destanı'nda ise epik şiire yönelmiş ve önemli şiirlerini konuştuk, dinledik sizlerle. Diğer bir isim Nihat Behram. yetmiş kuşağı toplumcu şairlerden diye e, söyledik. Aşk, doğa, yaşama sevinci, gelecek, toplumsal mücadele, emek, işçi sınıfı gibi konuları işliyor. Aslına bakarsak toplumcu gerçekçilerin konuları, e, klasik işçi, emekçi sınıfının sorunları. Halkın Dostları, Militan ve Güney dergilerini çıkartıyor. Halkın Dostları'nı o halde kim çıkarmıştır? E, Nihat Behram, Ataol Behramoğlu ve İsmet Özel olarak söyleyebiliriz. Nihat Behram, Ataol Behramoğlu ve İsmet Özel Halkın Dostları dergisini çıkarmış. Militan'ı yine kardeşi Ataol'la çıkartıyordu ve Güney dergisini çıkarmış. E, şiirlerine bakacak olacaksak Fırtına ile Bora ile denenmiş arkadaşlıklar, Dövüşe Dövüşe Yürünecek, Hayatımız Üstüne Şiirler ve Ay Işığı Yana Yana adlı şiirleri varmış. Ee, bir de anısı var. Dar Ağacında Üç Fidan, Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının e, mücadelesini anlatan bir anı kitabı arkadaşlar. E, daha çok şiirleriyle karşınıza çıkar. Fırtına ile Bora ile denenmiş arkadaşlıklar, Dövüşe Dövüşe Yürünecek, Hayatımız Üstüne Şiirler önemli şiirlerinden e, birkaç tanesiymiş. Nihat Behram, Ataol Behramoğlu'nun kardeşiymiş. Toplumcu gerçekçi şairmiş. Klasik toplumcu gerçekçilik konularına değiniyormuş. Emek, toplumsal mücadele, gelecek, umut, aşk ve doğa da varmış bunların yanında. Halkın dostlarını e, yine kardeşi ve İsmet Özel'le, militanı yine kardeşi Nihat e, e, Ataol Behramoğlu'yla ve Güney Dergisi'ni çıkarttığını söyledik arkadaşlar. Nihat Behram'ın e, yıldızladığım şiirlerini bilseniz yeterli. E, Ataol Behramoğlu biraz daha ön plana çıkabilir Nihat Behram'a göre. Geldim İsmet Özel'e arkadaşlar. E, İsmet Özel bugün işleyeceğimiz e, şairler arasında en önemlisidir neredeyse diyebilirim. Çünkü soru sorulma ihtimali çok yüksek isimlerden biri. E, değişik bir e, şiir anlayışı var e, ve usta sayılabilecek şairlerden e, biri İsmet Özel. O da hala yaşıyor, hayatta arkadaşlar. İşaretleyelim özelliklerini. Ataol Behramoğlu'yla Halkın Dostları adlı dergiyi çıkardığını söyleyelim tekrardan. Halkın Dostları, Ataol Behramoğlu, Nihat Behram'da da bahsettik. Evet, ama daha çok İsmet ve e, Ataol üzerinde e, oluşturulmuş bir dergidir. Önce ikinci yeni etkisi, sonra toplumcu, sonra mistizm yani İslamcı etki var. E, değişik bir e, şiir anlayışı. Önce ikinci yeniden etkilenmek, sonra toplumcu şiirden etkilenmek, sonra mistik şiir anlayışından etkilenmek. Biz daha çok günümüzde İsmet Özel'in mistik e, anlayışının ön plana çıktığını e, düşünürüz, söyleriz. Fakat toplumcu gerçekçilik anlayışı da çok güçlüdür, çok kuvvetlidir. Amentü şiiriyle iki, e, şey İslami şiire yönelmiş arkadaşlar. O Amentü şiiri belki de e, İsmet Özel'in en e, güçlü şiirlerinden biridir diyebiliriz. Şöyle bakalım hangi şiirinde hangi etki varmış. Geceleyin bir koşuda, İkinci yeni etkisi varmış. Evet İsyan'da toplumcu gerçekçiymiş. Celladıma Gülümserken adlı şiirinde ise İslamcı mistik anlayışa sahip bir şiiri varmış İsmet Özel'in. E, bu üç şiir anlayışını da çok çok iyi bilmemiz gerekiyor. Hangi şiir kitabında hangi şiir anlayışıyla yazdığı çok çok önemli. Eserlerinden maalesef hiçbirini çıkaramıyorum. Şuna gerek yoktur diyebileceğim bir şiiri yok arkadaşlar. E, Amentü çok önemli. Yine biz de bir yıldız koyalım. E, Celladıma Gülümserken, Evet İsyan, bu çok çok önemli şiir kitaplarından bir tanesi. Yine Geceleyin Bir Kuşu, bunlar da yine aynı şekilde. Yani eleyebileceğim bir şiiri yok İsmet Özel'in. E, şiirlerinin hepsi çok çok iyi bilinme, bilinmeli. Denemeleri belki şiirlerine biraz gö- gölgesinde kalacaktır. Cuma Mektupları burada çok e, adından söz ettiriyor. Çünkü dizi şeklinde, yani e, bir, iki, üç diye böyle sıralanan bir e, deneme serisi. Valdo Sen Neden Burada Değilsin? O da yine önemli. Zor Zamanda Konuşmak adlı da yine bir denemesi varmış. varmış. İsmet Özel'in özelliklerini tekrar edecek olursak, Halkın Dostları dergisini çıkartıyor. Kimle beraber arkadaşlar? Ataol Behramoğlu ile birlikte. Önce ikinci yeni etkisine sahip, sonra toplumcu gerçekçi şiir, sonra da mistik şiire, yani İslamcı şiire yaklaşıyor. Marksizmden etkilendiği toplumcu şiir etkisine yazdığı şiir anlayışı, Ahmet şiiriyle İslami şiire geçiş yapıyor, yani mistizme yöneliyor. Geceleyin Bir Koşu'da ikinci yeni etkisi. Burada şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Bakın şiir kitabının adı da çok e, yani soyut demeyeyim de imgesel bir e, şiir kitabı Geceleyin Bir Koşu. İkinci yeni etkisi, ikinci yeni şiirinin özelliğini gösteren bir etki, imgesellik. Evet İsyan'da toplumcu, e, isyan zaten toplumcu şiirin en belirgin özelliği. E, Celladıma Gülümserken de sanki birazcık mistizm e, başlığı altında anımsatan bir e, eser. O yüzden aklınızda böyle tutabilirsiniz İsmet Özel'i. Görseli olması gerekiyor. Bir onu gösterelim bakalım İsmet Özel kimmiş? İsmet Özel e, bu şairmiş arkadaşlar. Burada bir yazısını vermişiz. Dilce susup bedence konuşulan bir çağda biliyorum kolay anlaşılmayacak demiş. Yine aynı şeyden buradan da yine bir şiiri var. Bu Amentü'den bir şey. Çok uzun bir şiir bu tabii ki. Fakat bazı noktalara dikkat etmek istiyorum size, dikkat çekmek istiyorum sizinle, size.
Mesela <clears throat> insanın gölgesiyle tanımlandığı bir çağda marşlara düşer belki birkaç şey açıklamak. Belki ruhların gölgesi düşer de marşlara, mümkün olur babamı varlık sancısıyla çağırmak. Ezan sesi duyulmuyor, haç dikilmiş minbere, kafir Yunan bayrak asmış camilere, her yere. Burada mesela yine işte ezan sesi ifadesi, camilere ifadesi, kafir ifadesi ya da e, şiirin birçok yerinde Tanrı'ya e, seslenişleri var. Tanrı uludur, Tanrı uludur diye e, bir e, şey dizeye yer vermiş. E, o yüzden bu şiir çok dikkat çekici bir şiirdir. Çok sarsıcı bir şiirdir. Şiir anlayışından en azından birazcık e, görmüş olalım diye şöyle verdim. Geldim Can Yücel'e gençler. Hepiniz biliyorsunuz aslında e, bir dönemin uzun süre Milli Eğitim Bakanı olarak görev yapmış ismi Hasan Ali Yücel'in oğludur. Ve yurt dışında e, burslu bir program kazanıyor. Bir e, devlet bursu alıyor, yurt dışına gönderilecek öğrenciler arasında seçiliyor. Fakat Hasan Ali Yücel yani babası e, Can Yücel'i göndermiyor. Babasının torpil yaptı da e, yurt dışına gönderdi, e, gitti dedirtmem diyor. Fakat kendi emeğiyle kazanmıştır e, bu bursu. Fakat e, Hasan Ali Yücel bu durumun herhangi bir torpil e, durumu oluşmasını engellemek için e, engellemiştir gitmesini Can Yücel'in. yirminci yüzyılın en büyük taşlama şairi olarak bilinir. Şiirlerini sosyal medyada görüyorsunuzdur. Fakat e, birçok aslında gördüğünüz şiir ona ait olmayabilir. Çok fazla onun adını e, adıyla yazılmış şiirler var ama birçoğu ona ait değil aslında. Taşlama şairi olması Can Yücel'in en belirgin özelliği gençler. Çünkü Neyzen Tevfik gibi birazcık e, çok sivri dile sahip ve şiirlerinin birçoğunda küfür, argo e, yer kaplıyor. Bayağı bir yer kaplıyor. Neredeyse küfürsüz, argosuz şiiri yok diyebilirim. Zaten kendi de bunu söylüyor. Diyor ki edebiyatın edepli bir şey sanılması yanılgıdır diyor. Yani illa edebiyat edepli olacak, küfüre, argoya yer vermeyecek diye bir şey yoktur diyor. Edebiyatta argo, küfür, müstehcenlik mutlaka vardır, olmalıdır da diye söylüyor.
Ee, diğer bir Can Yücel'i tanıtacak ifade ince zeka oyunları. Yani çok zeki bir e, kişiliğe sahip olduğu için şiiri de aynı şekilde ve çok kıvrak bir zekası vardır. Çok hazır cevaplığı vardır. O yüzden e, taşlama şairi ve hiciv şairi olarak bilinir. E, Can Yücel her şeyden etkileniyor arkadaşlar aslına bakarsak. Garipten, toplumcu gerçekçilikten, mitolojiden, hicivden, her türlü konudan etkileniyor ve Londra'da B B C radyosunda uzun süre e, çalışmış isimlerden bir tanesi. Ben burada birkaç şiirini yıldızladım. Yazma, Sevgi Duvarı, Bir Siyasinin Şiirleri, Rengarenk, Sekizi Bir Yerde de bütün şiirlerini topluyor ve ölümüne yakın bir dönemde de Mekanım Datça Olsun diye bir şiir kitabı hazırlıyor Can Yücel. Ee, burada Can Yücel'i şöyle tekrar edecek olursak, taşlama şairi Hasan Ali Yücel'in oğlu, e, hem taşlama dediğimiz şey yani hiciv dediğimiz şey nedir? Eleştiridir gençler. Şiirinde argo, küfür, müstehcenlik ifadeleri size sorularda e, Can Yücel'e götürür. Yani onun şiirini soracaklarsa bu ifadeleri kullanırlar. E, soru bankalarında çok fazla eserlerini görüyorum. Şık olarak da veriliyor. E, hangisi şaire ait değildir gibi sorularda da veriyor ya da türü farklıdır sorularında da mutlaka karşınıza çıkabilecek eserler. Yazma, Sevgi Duvarı, Bir Siyasinin Şiirleri, Rengarenk ve Sekizi Bir Yerde belki en çok e, bu karşınıza çıkabilir bütün şiirlerini topladığı eseri. Sanırım Can Yücel'in de bir görseli var arkadaşlar. Bu da Can Yücel'e ait bir görsel. Biliyorsunuz ömrünün e, birçok kısmı, çoğu kısmını Datça'da yaşamıştır. Orada geçirmiştir ve e, o da Datça'ya aşık isimlerden biridir. Burada bir e, sevgi duvarından bir şiiri var gençler. Geldim Gülten Akın'a. Gülten Akın önce ikinci yeni, aslında birçoğu gibi ikinci yeni, sonra toplumcu şiire, yani yetmişte birçoğunun e, geçmesi gibi toplumcu şiire geçiyor. Önce ikinci yeni e, etkisinde yazıyor. iki bin sekiz yılında Milliyet Gazetesi'nin bir araştırmasında Fazıl Hüsnü öldükten sonra yaşayan en büyük Türk şairi olarak adlandırılıyor Gülten Akın. Folklorik ögelere yer veriyor ve halk kaynağından besin, besleniyor. Hatırlayın zaten bu dönem toplumcu şiirinde bu özellik söz konusuydu. E, tabii ki kadın olduğu için kadın konularına da yer veriyor şiirlerinde. Töre, Ya da tiyatroları var. Tiyatrolarında da yer veriyor. E, kadın, evlilik, yoksulluk gibi yine toplumcu gerçekçiliğe dayanan e, konulara değiniyor. Burada en çok çıkan, yani testlerde de sorularda da en çok çıkan birkaç eser var. Sizlerden onları bilmenizi isteyeceğim. Kestim Kara Saçlarımı çok çıkıyor gençler. İkinci yeni etkisi taşıyan bir şiir kitabı, kadın ve töre e, üzerine kurulu bir şiir. Deli Kızın Türküsü Sezen Aksu tarafından beslenen, bestelenen bir şiir gençler. Merak edenler dinleyebilir. Maraş'ın ve Ökkeş'in Destanı. Asıl belki e, Gülten Akın sorularının en önemlisi bu olabilir arkadaşlar. Çünkü bizim hatırlayın Fazıl Hüsnü dağlarca yapma destan, yapay destan şairimiz olarak adlandırdığımız bir isimdi. E, Fazıl Hüsnü'nün şiirleriyle, destanlarıyla, Gülten Akın'ın destanını verip, belki Nazım'dan destan verip işte bir soru hazırlayabiliyorlar. E, ya da Gülten Akın'a ait değildir gibi e, ya da aittir gibi sorular sorulabiliyor. En çok şu iki eser diyebilirim. Başka ne bilelim hocam? Toplumcu gerçekçi olmasını bilelim. E, folklorik ögelerden töre, kadın konularından yararlandığını bilsek bizim için yeterli diye düşünüyorum. Bakalım Gülten Akın'ın görsel.